Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık. Yeni gündem maddeleriyle elbette. Gündem Kıbrıs ekranlarından Çiğdem Aydın'la Günaydın'a bir kez daha hoş geldiniz. Dün Cumhuriyet Meclisi toplandı. Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda emeklilik için bekleyenler adına oldukça güzel bir yasa geçirildi. Geçmişten bugüne eksik kalan yılları olanlar, eksik kalan ayları olanlar vardı. Yaşını doldurmuş fakat emekli maaşı alamayanlar vardı. Artık bu soruna çözüm getirildi. Bununla ilgili ayrıntılardan bahsetmek istiyorum hemen. Eğer 60-65 yaş veya işte 55 yaş, neyse artık o yıllara göre emeklilik yaşı, 60 yaşından örnek veriyorum. 60 yaşına kadar geldiniz, emekliye çıkmanız gerekiyor. Fakat sigortalarda geriye dönük şu ya da bu şekilde herhangi bir sebepten dolayı eksik aylarınız veya yıllarınız var. Eğer ve siz emekli maaşınızı alamıyorsunuz ya da yarı emekli maaşınızı alıyorsunuz. Yani sizi yarı emekli göstermişler. <coughs> Artık, <coughs> özür dilerim, artık 5 yıla kadar <clears throat> geriye dönük Tüm borcu yatırırsanız eğer siz tam emekli maaşı alabileceksiniz. Tekrar edeyim. <coughs> Belli bir yaşa geldiniz. Emeklilik hakkı kazandınız. Fakat eksik yıllarınız, geriye dönük eksik aylarınız var. Şu veya bu sebepten dolayı belki işvereniniz zamanında yatırmamıştır ya da geç başlamışsınızdır iş dünyasına ve eksik bir zaman dilimi var. O eksik zaman dilimi 5 yıla kadarsa Cumhuriyet Meclisi'nde dün geçen yasayla beraber o 5 yılı veya 3 yılı veya 2 yılı neyse artık eksik zamanınız tamamını yatırırsanız artık tam olarak emekli olabileceksiniz ve sigortalardan tam maaş alabileceksiniz. Dün bununla ilgili yasa geçti. Cumhuriyet Meclisi'nde başka ne yaşandı? Türkiye Cumhuriyeti'ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının bazıları alınmıyor biliyorsunuz. Bayağı bir zamandır böyle bir uygulama gündeme geldi. Bununla ilgili meclis kürsüsünde tartışma çıktı. Kendi yurttaşlarına sahip çıkmayan bir devlet var burada dedi muhalefet yapmış olduğu eleştiriyle. Meclis kürsüsüne çıkıp ilk cevabı Zorlu Töre verdi muhalefete. Fakat şunu söyleyelim, keşke Zorlu Bey bu cevabı verirken birazcık daha dikkatli olsaydı. Çünkü çok da doğru bir ifadeyle anlatamadı derdini. Daha çok seçim propagandası yapar gibi konuştu. Cevabı Doğuş Derya'dan geldi, sert geldi. Şimdi ardından Erhan Arıklı çıktı. Yine konu Türkiye Cumhuriyeti'ne alınmayan KKTC vatandaşları içindi. Erhan Arıklı da şöyle bir, biraz daha mantığa veya realiteye birazcık daha gerçekçi bir yanıt verdi. Dedi ki Türkiye Cumhuriyeti ayrı bir devlettir. Dolayısıyla KKTC ayrı bir devlet. Almıyorsa almıyor. Mesela dedi Erhan Arıklı, işte KKTC de birçok TC yurttaşını deport etti. Veya KKTC de birçok TC yurttaşını KKTC'ye almıyor. Yasaklı göçmen. Şimdi Sayın Arıklı, Türkiye'nin uyguladığı en bilmem kaç kuralı la KKTC'nin TC vatandaşlarını, bazı TC vatandaşlarını yurt dışı yapmasıyla aynı şey değil. Bizim ülkemizdeki yasalara göre bizim ülkemizde fiili olarak bulunan ve o sırada adli ciddi bir olaya karışan Cinayettir, uyuşturucu ticaretidir, silahtır, silah ticareti ya da silah taşımıştır izinsiz bir şekilde. Veya kamunun huzurunu bozacak ciddi bir suç işlemiştir. Ancak o hallerde KKTC yasalarında yargılandıktan sonra deport ediliyor. Peki bizim KKTC vatandaşları fiili olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde hangi suçu işledi de alınmıyor? Yani verdiğiniz cevap ya da yaptığınız kıyaslama ne yazık ki popülizmdir. Aynı şey değil çünkü. Sorulan soru da bu değildi. Ama olaydan ve konudan işi olmayan Arıklı'yla işi olmayan Zorlu Töre cevap vermeye kalkınca böyle saçma bir durum oluşuyor. Yahu Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu mecliste duruyor. Ama Tahsin Bey'e cevap vermesi için fırsat vermeyen Zorlu ve Erhan Bey, ikisine de bey diyeyim, Zorlu Töre Bey ile Erhan Beyler, kendi kitlelerine popülizm yapmak için saçma sapan cevaplar veriyor. Bırakın Dışişleri Bakanı'nın konusudur, Dışişleri Bakanı çıksın cevap versin. Daha mantıklı olurdu. Ama bunlar böyle öne çıkacak, bir şekil kendilerini gösterecek ya, Meclis TV canlıda ya. Aldınız cevabınızı, oturdunuz. Şimdi daha mı iyi oldu? Daha mı anlaşılır oldu? Arkadaşlar, devletlerin ister KKTC olsun, ister Türkiye olsun, ister İngiltere olsun, ister Polonya olsun, ister Amerika olsun, neresi olursa olsun, ister Kanada olsun. Her devletin kendi iç ve dış mekanizmasını düzenleyen yasaları, anayasaları vardır. Ve o devletlere göre, o yasalara göre, o kanun koyuculara göre kamunun huzurunu, devletin sınırlarının güvenliğini veya devletin kendisinin güvenliğini tehdit edecek bir unsur ve husus yasalarla belirlenmiştir. Bazılarında anayasayla belirlenmiştir. Bu kapsamda bir suç unsuru belirlenmişse o ülke istediği kişiyi kendi devletine almaz. Türkiye Cumhuriyeti de kendi devleti içerisinde hazırlamış olduğu yasa ve anayasalara göre suç işlediği öngörüsünü ortaya koyduğu için bazı KKTC vatandaşlarını almıyor. O ülkede bizdeki gibi ifade özgürlüğü geniş değil.
O ülkede bizdeki gibi insan hak ve çıkarları anayasayla korunmasına rağmen kısmi olarak yürürlükte. Dolayısıyla o ülkenin kuralı, o ülkenin yaşam şekli, o ülkenin hukuku bunu öngörüyor. Bunu söylemek bu kadar zor olmasa gerekti. Yok KKTC'de bilmem hangi gazeteci bilmem kime ne dedi. Yok falan gazeteci bilmem neyi yazdı. Yok falan yazar bilmem neyi söyledi. Mesele bu değil. Mesele o ülkenin kanun ve hukukunun insan hakları ve ifade özgürlüğü kapsamında ki hazırlanan yasalarının ne kadar yürürlükte ve ne kadar geniş kapsamlı olduğuyla alakalıdır. Siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne örneğin yasaklı olarak koymuş olduğunuz göçmenler PKK'nın örgütünde çalışmıştır. Terör örgütüne bir yere üyedir. Şudur budur, terör örgütü listesinde bir şekilde ismi geçiyordur. Yardım yataklık yapmıştır. Bunlar KKTC'ye giremez, girmemeli de. Kendi bünyemizde bu tür insanları barındırmamalıyız da. Veya dediğim gibi bu ülkede ciddi bir suç işlemiştir. Kamunun huzurunu bozmuştur. Vatandaş değildir. Kaçaktır. Kanuna aykırı bir şekilde yaşıyordur. Kayıtsız yaşıyordur. Yakalanmıştır. Deport edilmiştir. İki şey aynı şey değil. Öncelikle bunu bilelim. Ha, gitmiyorlar Türkiye'ye ve bu tarz insanlar için, bu düşüncede olan kişiler için bir şey mi değişiyor hayatlarında? Bugün belki değişmeyebilir. Ama Allah korusun yarın öbür gün sağlık sorunu olur, başka bir şey olur, ailesine bir şey olur, gitmek zorunda kalır, gidemez. İşte o zaman o zaman mağduriyet yaratılabilir. Zaten bu insanların çoğu Yunanistan üzerinden gidip dolaşıp geliyor her nereye gideceklerse. Ama o da Türkiye'nin kendi kanunudur. KKTC'nin kendi kanunları var. Herkes kanununu istediği şekilde değil, kişileri ayırarak değil, herkese eşit şekilde uygulaması gerekiyor. Türkiye'de durum farklı olabilir. Bu nedenle çok da meclis kürsüsünden bu tür propagandaya açık, bu tür spekülasyonlara açık şeyleri toplum izliyor diye kendi yurttaşını da ayaklar altına alarak konuşmak ne yazık ki üzücüdür. Bırakın konu Dışişleri Bakanlığı'nın konusudur esasen. Bırakın Tahsin Bey cevap versin. Ama yok. Tahsin Bey'e ne hacet? Acele ikisi birden çıkacak. Çünkü kendi seçim kitleleri bunu görmek ister, bunu duymak ister. Söyleyeceklerim bu kadar. Mecliste dün gereksiz bir tartışma oldu.
Hiç de gereği yoktu. Ve gelelim müjdeli habere. Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında müjde diye söyledik. Birçok insanın beklediği bir yasaydı. Emeklilikte zaman ve prim borcu olanlar için bir yasa geçirildi değerli izleyenler. Zaman ve prim borçlanması sağlanacak bu arada. Mağduriyetler artık giderilecek. Bu konuyu da, asgari ücret konusunu da Perşembe günü sabah 9.30'da, 9.30'da Gündem Kıbrıs ekranlarında ilgili bakan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile beraber konuşacağız. Sadık Gardiyanoğlu'yla burada olacak. Çünkü dün meclis kürsüsünde söylenen bir başka şey daha vardı. Asgari ücret 6 ay sonra tekrar güncellenecek ama ondan önce söylenen başka bir şey daha vardı. Ekstra bir para verilecekmiş asgari ücretliye. Peki nasıl verilecek? Hangi şartlarda verilecek? Sektör ayrımı yapıldı mı? Yapılmadı mı? Kaça tamamlayacaksın? Nasıl alacak onu asgari ücretli? İşverenin hiç karışmayacağını söylediler. Bütün bunları Perşembe günü saat 9.30'da Gündem Kıbrıs ekranlarında konuşacağız. Cevaplarını ben biliyor muyum? Elbette kısmi olarak biliyorum ama resmi ağızdan öğrenmek ve sizin de sorularınızı yanıtlama fırsatı vermek oldukça önemlidir. Din İşleri Başkanı Hakan Moral göreve başladı. Hristodulidis tehdit mesajları alıyormuş. Güvenlik tedbirleri arttırıldı. Tatar bu kapı sayesinde akıncılar eski günlerine kavuşabilir dedi. Yine ön sayfada yer alıyor. Ülkemizin hayırsever iş insanı suikaste kurban gitmişti. Ülkenin güvenliği hiç mecliste bu derece konuşulmadı mesela dünkü gibi. Neden? Onun üzerinden popülizm yapamazlardı da ondan. Halil Falyalı ölümünün 3. yıl dönümünde dualarla anılacak. 8 Şubat'ta önce kabri başında, ardındansa Çatalköy'deki ikametgahında onun için eşi Özge Falyalı tarafından güzel bir mevlid okutulacak. Onu söyleyelim. Halkın Sesi, konuşulması gereken ama konuşulmayan bir başka konu. Çünkü işimize gelmiyor. İlaç sorunu var ülkede. Ülkeyi bırakın, hastanede de ilaç sorunu var. Dün panik atak bir hastaya, anjiyoya girecek olan bir hastaya verilmesi gereken ilaç ismi vermeyeceğim. Çünkü bildiğim kadarıyla yasaktır ilaç ismi vermek. Ama panik atak bir hastayı sakinleştirmeye yarayan, tansiyonunun yükselmesini önleyebilecek bir hap verilecekti. O hapı yarım günde hastanede bulamadılar. Aileye dediler ki gidin alın. Akıla bak, mantığa bak. Hastanede 5 miligramlık bir hapı panik atak hastasına verip anjiyoya alamadılar yarım gün boyunca.
Aileye gidin bulun dediler ama ilaç yeşil reçeteydi. Yeşil reçeteyi nereden bulacak aile alsın? Sorulduğunda bir doktor bulalım da yazdıralım. Ameliyathaneye girecek hasta. Hastanın panik atağı var. Ameliyathaneye girip narkoz alacak durumda değil, tansiyon yükselir. Sakinleşmesi gerekiyor. Yeşil reçete yazdıracak doktor aradılar yarım gün boyunca. Oysa devlet hastanesinin dibinde Barış Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi var. Yani iki adım yürüyüp oradan alamadılar. Orada hap bulundu eczanede. Sonra ne krizi çıktı biliyor musunuz? Barış Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden 5 miligramlık şu kadarcık hapı alacak görevli bulamadılar. Yokmuş görevli. Hasta yakını diyor ki biz gidip alıp gelelim. Yok siz alamazsınız diyor. İzin vermiyorlar. Hasta ne yapsın? Tansiyon hastanın tavan, hazır anjiyo olamasın. Memlekette ilaç sorununu konuşuyoruz ama hastanede bu kadarcık, bazılarının beyni kadar olan 5 miligramlık hap yok. Var, alacak adam yokmuş. Yazıklar olsun hepinize. Gerçekten yazıklar olsun. Cidden yazıklar olsun. Bir ülkede insan hayatına verilen değer ancak bu kadardır bu ülkede. Da başarıdan bahsederler. Sağlıkta. Hastane açsanız ne olacak be? Neyse, Halkın Sesi'nin manşetinde de ilaç sorununu çöz. Ben size gerçek hayattan olan şeyleri anlattım. Bırakın basın açıklamalarını sayfa sayfa. Bu dün yaşandı. Dün. 4. katta kardiyolojide. Dün. Dün. Ekspres gelsin. Asgari ücret Temmuz'da yeniden belirlenecek. Allah aşkına bir şey belirlemeyin siz. Belirlemeyin. Bırakın zaten özel sektör, işverenler kendi çalışanlarına hak ettiğini kısmi de olsa veriyor. Kimileri fazlasını da veriyor. Belirlemeyin abi siz bir şey. Siz ne zaman bir şey belirleseniz bizim başımıza bir şey geliyor. Piyasayı da zaten şey yapmıyorsunuz, denetlemiyorsunuz. Onun için denetlemeyin, siz bir şey yapmayın. Gönül Hanım günaydınlar demiş. Halil Falyalı Türkiye'den vuruldu demiş İzzet Ahmet. Keşke İzzet Bey bunun kanıtlayabilsek. Evet, Türkiye'den gelenler vurdu. Adamlar kaçak geldi, pusu kurdu, o oldu, bu oldu. Peki ne oldu bu ülkede? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Neyse, devam edelim.
Kıbrıs'a bakalım. Kapı Akıncıları eski günlerine kavuşturur dedi Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı manşetine taşıdı. İnşallah eski günlerine kavuşur. Akıncılar, Luricina, neyse artık kim ne isterse kabul etsin. Polisin Lefkoşa'daki bir sokakta gerçekleştirdiği denetimde tespit ettiği 5 kaçak mahkemeye çıkarıldı. Sınır dışı edilecekler. 5 tane kaçak. Bu ülkeler, bu insanlar daha doğrusu bu ülkede nerede yaşadılar, nasıl geçindiler, ne yaptılar, ne ettiler hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ne kadar zamandır kaçaklar o da bilinmiyor ama bunun gibi olanlar elbette ki ülkenin kanunları çerçevesinde sınır dışı edilir. Sektöre kulak verilmeli. Sür başlıkla hükümetin 60 Taksim 2010 sayılı sigorta hizmetleri düzenleme ve denetim yasasında yapmak istediği değişiklikler hem sigorta şirketlerini hem de acenteleri rahatsız etmiş. Acentecilik bitti. Acenteler olmazsa şirketler iş yapamaz. Sigorta ve reasürans şirketleri Börte Kaan ne demiş? Tasarının değişmeden meclisten geçmesi durumunda acentelere büyük bir yük getireceğini, biz bu şekilde geçmemesi için elimizden gelen her türlü savaşı vereceğiz. Acenteler olmazsa sigorta şirketleri iş yapamaz diyor sürbaşlıkta yer alan haberde. Sizi temsil eden Alişan var. Alişan konuşsun mecliste. Meclistedir. En büyük sigortacımız. En büyüğü odur. Yani fiili olarak olmasa da en büyük sigortacı odur. Alişan Beyler sizi orada temsil edebilir. Meclis kürsüsünde hınca hınç bu konuyu konuşabilir. Sahi yeni açılan sigorta şirketiniz vardı sizin Alişan Bey. Mapfre'yi kapatıp açacaktınız. Ne oldu bizim Mapfre? Açık kapalı mı? Özdemir Bey? Sizin bilginiz var? Belki de yoktur. Bilmem, neyse aman. Zaten memlekette böyle bir problem var. Neyse aman diyoruz diye diye battık. Memleket olarak battık. Dibinde dibini gömdük. Neyse. Yeni düzenle yazmış. Muhalefet sorsun. Eğlenceli bir başlık. Dün meclisi özetlemiş. UBP, YDP, DP hükümeti kendi yurttaşlarının Türkiye'ye neden girmediğini Ankara'ya soramadı. CTP'nin sormasını istedi Erhan Arıklı.
CTP milletvekili Türkiye'ye girişi N82 veya G82 tehdit kodlarıyla engellenen Kıbrıslı Türkleri meclis gündemine taşıdı. İnsani bir sorun halini alan konuyla ilgili atılması gereken adımların atılmasını istedi. Peki CTP durduk yere mi bunu taşıdı? Hayır. Ne oldu da Cumhuriyetçi Türk Partisi aniden bu konuyu meclis kürsüsünden konuştu? Ben söyleyeyim. Diplomatik pasaportu olan şahıs KKTC vatandaşı Türkiye'ye alınmadı. Diplomatik pasaporta sahip olan. Yarın sizi de almazlarsa ne olacak ya milletvekilleri? Yani senin diplomatik pasaportunu ben sallamam diyor adam. İşte o yüzden dün mecliste bu konu konuşuldu. Neyse devam edelim. Arıklı muhalefete demiş ki sen sor. CTP Milletvekili Erkut Şahali son gelişinde Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a yasaklı aydınlar konusunun sorulduğunu açıkladı bunun üzerine. Fidan haberim yoktu dedi. Zorlu töreden Türkiye'ye giriş rehberi. Konuşmalarınıza ve yazdıklarınıza dikkat edin, ifade özgürlüğünü kullanmayın. Ha bir şey söylemem lazım ya. Vallahi içimde kalır bunu söylemezsem. Dün söz verdim söylemem dedim ama siyasi kulislerde bir haber var. Doğru yalan bilmem. Bakın peşin peşin söyleyin. Ama kulislere göre Yeniden Doğuş Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Zorlu Töre olabilirmiş. Ya öyle bir dirsek temasında bulunmuşlar ama olur olmaz bilmem. Şimdi diyeceksiniz ne alaka UBP'den vesaire. Ne var? Daha önce DP'den girmediler. Da şimdi YDP'den giremesinler. Kulisler böyle dedi. Yani bu benim iddiam değil. Ama dün bütün gün 4-4,5 saat meclisteydim. Neler neler duydum. Ama bunu söylemesem çatlardım. Daha çatlatacağım çok insan var. O yüzden çatlamamaya özen gösteriyorum. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.